Evet sevgili arkadaşlar, A Y T coğrafya küresel bölgesel örgütlerle alakalı güzel bir sorumuz var. Bakalım ne sorulmuş. Aşağıdaki tabloda uluslararası bazı örgütlerle ilgili değerlendirmeler verilmiştir. Buna göre hangi örgütle ilgili değerlendirme yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. NATO, NATO askeri bir örgüt. NATO nedir? Küresel bir örgüttür ve Türkiye üyedir. Bu doğru arkadaşlar. Avrupa Birliği, A B küresel bir örgüt değildir. Bölgesel örgüttür. Doğru. Türkiye üye değildir. Evet, yanlış bir değerlendirme yok. Bu da doğrudur. Bağımsız Devletler Topluluğu S S C B'den dağılanlar kurmuştur arkadaşlar. Bölgesel bir örgüttür. Türkiye üyedir. Değil, yanlış arkadaşlar. Lakin Türkiye'nin e, Türkiye Cumhuriyetlerden kaynaklı sıkı bir ilişkisi vardır. Ekonomi İşbirliği Teşkilatı yani O E C D küresel bir örgüttür. Aynı zamanda ekonomiktir. Türkiye üyedir. Doğru. G yirmi küresel bir örgüttür. Türkiye üyedir. Doğru arkadaşlar. Ticaret için kurulmuştur. Hangisinde hata var? Bağımsız Devletler Topluluğu burada doğru cevap ne olacak? C seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın.